Evet dostlar, yine rahat duramadık. Yine Kayseri Sky Park'tayız. Tarihler 9 Ağustos 2022 Salı gününü gösterirken 6-7 seansındayız. Hava baya baya hatırı sayılır bir sıcak ama birazdan o suyun serinliği ve boardla yapacağımız keyif bir başka olacak. Hadi başlayalım dostlar. Aksiyon bizim işimiz. Buyurun. Taha Murat hocasına yalvarıyordu. 35 diyordu. İzmir diyordu. Yeşil onun için yanıyor. Halat birazdan. Yeşil halat sarı ipi gelecek. Sarı ip gerildi ve Taha o her zamanki kalkış ve inişi işte bu şekilde. Geliyorum deli olan. Bekle. İlk seans ilk turunda elbette ki rampa yapmayacak. Islatmak istedi ama beceremedi.
Yandı.
Yeşil kanca. Halatı gelecek. Şimdi yallah.
Seni ben ellerin olsun. Evet dostlar, seansı bitirdik. Gerçekten de 7 seansı, 7-7.30'dan sonra burası enfes bir hal alıyor. Güneşin batışı, suya yansıma, Erciyes manzarasıyla birlikte gerçekten mükemmeldi. Evet, bugünkü seansımızda sonuna geldik. Bir sonraki aksiyon için bizden ayrılmayın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın dostlar.